Herkese merhaba arkadaşlar. Insta üç yüz altmış X üç. Bayağıdan beri ben intercom'a bağlamaya çalışıyordum. Bir türlü bağlayamıyordum. Bugün şans eseri bağladım. Onu göstereceğim size nasıl bağlandığını. Intercom açıyoruz. Intercom açtıktan sonra görmüyor. Ama intercom özelliğini, yani diğer intercomlara bağlanma özelliğini açtığımız zaman görüyor. Kameradan kulaklık bağlama butonuna basıyorum. Şu an görmüyor. Sonra diğer intercomlara bağlanma özelliğini aktif ettiğim zaman direkt görüyor. Arkadaşın K N Master'ında denedik, onu da gördü. Hatta onda ses kalitesi bayağı daha da iyiydi. Şu an gördü, direkt bağlandı. Yani herkes bağlanmıyor, işte olmuyor. X dört almanız lazım falan diyor. Hiç gerek yokmuş. Yok aparat yok bilmem ne. Bir sürü para vereceksiniz, hiç gerek yok. Şimdi mikrofon özelliğini göstereceğim size. Bayağı da güzel net ses veriyor. İnşallah bir katkım olmuştur size.
Gerçekten mükemmel bir ses kalitesi var.
Kullandığım intercom da bu arada V altı Pro. Yani her yerde bulabilirsiniz. Ben AliExpress'ten almıştım. Çoğu motosiklet aksesuarla satan yerlerde de var.